Ziya kim oğlum?
<laughs> İnşallah bana diyorlar.
Sen hiç aşık oldun mu Ziya? Ziya, he, bizim bekar Ziya. Bizim Ziya kanka.
Aynen.
Dadaşlar aleykümselam kral internete gitti. Hep senin yüzünden. Sıla hep senin yüzünden. Bu cuma şeye geliyorlar Bursa'ya. Uludağ çıkalım beraber diyorlar da ben gidemiyorum. Araba bırak gidemiyorum.
Kim diyor?
Sıla, Selin,
Hı, ben Bursa'dayım. <laughs>
Derya. Sen otur oturduğun yerde. Beni bir türlü ikna edemediler.
Tamam.
Kerim Kaya sen ne yapıyorsun burada? Bu kim?
O kim?
Enes Sakar.
Oturuyor.
Hello hello. Oğlum nasıl unuttum? Kız Derya gel gel sana buldum. Bana acil Selin'i bağlanın. Ulan ben diyorum bunlar niye Ziya yazıyor? Adamsınız lan. Oğlum çabuk bana Selin'i bulun. Derya ya da sen yayın aç. Seni Ziya ile evlendireceğim Derya. Da burada olaydı şimdi. Ha geldi. Ben Derya'yı evlendirecek adam buldum.
Kime?
Bizim Ziya var onun.
Oğlum benim telefonum güzel ki.
Nerede yaşıyor?
Kalbimde.
Cidden nerede yaşıyor Ziya? Ben şimdi arkadaşımı uzak yere veremem. Kusura bakmayın.
Burdur'da yaşıyor.
Burdur mu? Bandırma ile Burdur arasına bak bakayım Sıla ne kadar.
Önemli değil, bizimki gelir.
Yani Bandırma'da mı yaşayacak?
Derya için yaşar ya.
Aa yakınmış. Derya ne diyor bu duruma?
Sevaba gireceğim. Bildiğin gibi değil.
Ne?
Derya'nın hoşuna gitti. Şu an gülüyor. Bak hikayesini anlatayım. Derya sen de aşık olacaksın. Bu çocuk 27 yaşında 27 yıldır kız eli değmemiş eline.
4 tane villaları var değil mi? Kiraya veriyorlar.
He. Neyse para var. Normalde doktor. Benim videolarım bizim Ziya işte.
Ha o Ziya. Tamam.
Anası evlendi tamam şimdi ben doktorken evlendiremedim.
Kim diyor lan yalan?
Bizim de Derya! Derya hayırlı olsun. En yakın zamanda buluşmayı düzenliyorum. O iş bende. Sevaba gireceğim ya. Bildiğin gibi değil. Tüm günahlarım affola inşallah.
Düşünsene ya, bir tane tırcı kocam var.
He, o da tırcı ha.
Seni şehir şehir dolaştırıyor.
Daha ne istiyorsun Derya?
İlçe ilçe.
Belki bir mikrodalga
Derya ne diyor Sıla gerçekten bu konuya?
var. Yüzüğü takalım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Sen Ziya'yı al. Bursa'ya Uludağ'a çıkıyoruz.
O kadar hızlı mı ben?
E buluşturacağız işte.
Ben Ziya'ya ulaşmam lazım ya. Saat kaç? 20.
O şu an yayında değil mi?
Yok o burada değil ya.
O buralara takılmıyor. O kadar temiz bir insan.
Şu an Ziya Jet'te.
Ama en yakın zamanda buluşmayı ayarlıyorum.
Tamam.
O günahlarım çok. Allah affetsin. Ayarlamam lazım.
Yani söyledin artık.
Derya bu iş oldu. Şimdi anasına mesaj çektim. Dedim ana o iş tamam.
Bir görsünler hemen, sen de niye tamam diyorsun?
Bence o iş olur.
Derya çok geçimsiz bir insandır.
O herkesten geçinir.
O kadar temiz.
Valla.
Çok saf. Yani temizliğinden saf yani. Temiz kalpli.
Yani o zaman iyi.
Ya doktor daha ne olsun ya. Hastalansa hastaneye git.
He.
Bir yere ağır.
O iş oldu mu? Senden mi isteyeceğim?
Görücü usulü diyorlar bak. Evet arkadaşlar, bundan sonra kimse birini bulamıyorsa görücü usulü evlendiriyoruz yani.
Kızım.
Ziya 40 altın da takar. 40 bilezik de takar. Sıkıntı yok yani.
Ben 20 tane...
Sıla sen ne?
Sıla sen ne yapacaksın?
Ben evlendim.
Sıla'nın var ya Amerika'da ama onunkisi.
Nerede?
Amerika'da.
Şerefsizim enişte seni aldatıyor. Sıla.
Yapmaz öyle şey.
Sıla.
Yapmaz öyle şey diyor.
Bak bak şerefsizim seni aldatıyor.
Aldatsın.
Ne kadar gavassın. Aldatsın diyor.
O da onun sorunu.
İncinmişim.
İncindim.
Direkt incinmişim yani.
Şimdi
Teşekkür ederim.
ağlayacak şimdi.
Sıla sen o yüzden mi buralara çıkmıyorsun kız? Biri beğenir de beni alır diye.
Evet, kıskanıyor da.
Kıskanıyormuş enişte bizim.
Beyza da bu.
Amerikalı. Beyza ne diyor? Beyza'ya da bulacaksın ama şimdi. Kerim birine bulundu mu biri kalır mı?
Tamam abi. Şimdi Beyza piyasada yoktu. Beyza piyasada yoktu. Tamam.
Yo ben Bandırmalıyım. Ağrı ne alaka?
Oğlum Onur ikinci evlenmiyor mu olur?
Yok ya. Bu iş olmaz böyle arkadaş. He bizim Remzi de uyandı lan. Gerçi uyuyordur bu saatte. Tamam Remzi'yi de Sıla'ya verdik. Beyza'ya verdik. Hayırlı olsun.
Remzi ki.
RK Otogaraj.
Güzel bir kardeşim o da.
Sizin arkadaşlar iyi de bizim kızlar sıkıntılı, ben size baştan söyleyeyim.
Hiç önemli değil. Bizimkiler onları yola getirir.
Yola getir.
Onlar yola gelmesin de <laughs> ben size diyeyim.
Birinde alkol yok ama söylüyorum bak.
Ne?
Hiçbirinde alkol yok.
iPhone'u mu yok?
Alkol, alkol.
<laughs>
Hayır olmayan evlenemiyor.
Alkol mü?
Evet.
Diğerleri için önemli değil de Sıla'nınkisi alkol kullanmak zorunda.
Sıla'ya kimi verdik? Daha vermedik. Dur.
Ya aşklar benimki Amerika'da zaten.
Pezevenk oğlum nasıl çıktı lan kapı kapalı?
<laughs> Alkol ne?
Abi Ziya'yı arasana.
Gel lan.
Dur. Halledeceğim şimdi. Tanju'cum bana bir şişe vodka bulsan yeter.
Tekel miyiz biz kardeşim?
Kim diyor onu?
Beyza vodkadan sonra mı evleneceğim? Beyza. Takı diyor istemiyor.
Al işte.
Vodka taksınlar yeter.
Musa'ya kim diyorlar?
Musa'yı kimseye vermem. Elletmem.
Niye?
Hayır.
Sebep?
İşte.
Neden?
12 var.
Musa evli ya. 3 çocuğu var Musa'nın.
Evli. 3 tane çocuk.
Harun kim ya?
Harun Taştan.
Herkes Sıla Kalp Harun <laughs> yazıyor.
Hadise sandım diyor ya. Böyle hadise mi olur Allah'ın aşkına?
Kimi?
Hadise'ye benziyorsun. Çaktırma.
Beni de hadiseye benzetmezsiniz yani.
O sana benziyor.
Yani bence de Tanju'cum lütfen.
Dur şimdi Ziya'ya mesaj attım.
Ne yazdı?
Hangi
Şöyle de fotoğrafımı atayım. Ziya ben Tanju dedim. Sohbeti tut. Mesajı görürse eğer o iş tamam.
Ay vallahi heyecanlandım.
Dur ya. Ben şunu yukarıya kaydırsam sizce bu kapanır mı?
Kapanmaz ya.
Ziya'yı arayacağım. Bir dakika dur.
Ne oldu? Ya evlenmeyeceğim ben.
Hayır ya.
Ne alaka? Arkadaşlar evlendirme yayını. Aha arıyor.
Abi bize Furkan da evlenmişsen olur.
Ya onda kız çok bizdeki. Ziya! Alo. Uyuyor mu lan? Nereye gidiyorsun? Kemal abi kapatma, geleceğim şimdi. Antalya'ya gidiyor. Ziya! Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Artık annene gönül rahat diyebilirsin ki Tanju beni evlendirdi.
Hayırdır?
Kızımız sütten başka bir şey içmez.
Vallahi billahi.
Güzel mi güzel.
Sen de evleneceksen öyle, yoksa ben evlenmem.
Hayır Ziya, oyun bozanlık yapma. Sen evlendikten sonra sıra bende.
Yok canım, önce büyüğümüz.
Ulan deme öyle. Kız seni bekliyor.
Yapacak bir şey yok.
Ne zaman Bursa'ya geliyor diyor bak.
Ben Bursa nasip
Ben bilmem diyor. Ziya diyor Bursa'ya gelsin diyor, beni istesin diyor acil.
olur.
Oğlum kızımız evde kalmış falan değil yani ha. Seni güzel anlattık o yüzden.
Abi sen tırcılığa başladın, yine başladın bizim işlere ya. Hadi hayırlısı bakalım.
Ben anana söz verdim Ziya, olmaz. Mecbur.
<laughs> Ya.
En yakın zamanda seni alıyorum. Derya'nın yanına gidiyoruz.
Sen arabayı ne zaman çıkarıyor?
Ziya önemli olan sensin tek kardeşim.
Ziya arabayı boş ver diyor. Sana karı bulduk, kız bulduk, evlendin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasip bakalım abi ya.
15 gün sonra geliyorum seni almaya.
Tamam abi gel.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi biz de.
Canını sağ, dikkat et kendine.
Eyvallah baba, hadi hayırlı geceler.
Hadi hayırlı yolculuklar. Tamam bu iş tamam, ben 15 gün sonra getireceğim.
O iş bu iş olmaz.
Kemal abi yayın açacaksın mı yayın? Niye?
Olmaz bu iş.
Sebep?
Çok isteksiz.
Ya şu an heyecan yaptım o yüzden. Tanju benden duymuş olma ama Selin hepimizden daha alkolik. Beyza diyor. Kemal abi yayını açacak mı? Kemal abi müsait misin?
Vay be, Derya'yı verdik.
Derya gitti, hayırlı olsun.
Aynen. Neyse diğer yayında
Ben evlendiriyoruz.
buluruz. İnşallah. <clears throat> Tanjucuğum ben gidiyorum.
He? Tamam kendine iyi bak.
Oğlum baksana ablana lan.
Ya bana baksana bir.
<laughs> Kendine çok iyi bak. Yine görüşürüz.
Sen de görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi Allah'ım.
Sen de.
Beni evlendir. Beni evlendir Derya. Kemal abi. Son durum ne abi? Plastik aksamlarını komple söktük. Boyanacak. Sonra kaplama emanetinde bugün tıra verildi abi. Allah razı olsun. Salı günü Cuma günü elimizde olur abi. Salı günü takacağım. Yayın aç yayın. Kemal abi.
Jantlarda fırfır olacak mı? Evet. Mutluluğa 3250 km, bak Bahadır abi de burada. Mutluluğa 3250 kilometre yol kaldı arkadaşlar. Emanetimiz Almanya'dan çıktı. Şu anda İstanbul'a doğru geliyor. Yaklaşık 3250 kilometre yol var. Abi bu adam takografa uymasın ya. Oğlum abi bu yol nasıl bitecek ya? Renk pembe olacak. Volkan Sarıyer haber ver. Adamlar yolda kankacığım, Ziya uyuyor. Volkan Ziya araba kullanıyor, Volkan uyuyormuş. Kemal abi. Bu Kemal abi de bir geliyor bir gidiyor. Nereye kayboldu gene ya? Hakkari yolun düşmüyor kral. Çok net olacak mı? Olmayacak. Çift şoför kardeş sorun yok. Arabanın markası ne? Açık. Nereye gitti bu Kemal abim? Dur yazıp geliyorum ona. Nereye gitti bu Kemal abim? Dur yazıp geliyorum ona. Vallahi kuru yük mü belli değil. Kayseri aleykümselam. Rize aleykümselam. Ya ben reddediyorum. Ben reddediyorum. Ses gitti diyor.
Dedim ki o reddedecek, ben istek atacağım. O reddedecek, ben istek atacağım. Kim kazandı ama?
Mutluluk.
Allah. Bak, mutluluğum, mutlu oldun nasıl belirler bir insan? Mutluluk. Evet. Niye bize hiç...
Mutluluk kazandı.
Evet, mutluluk kazandı. Teşekkür ederim bizi mutlu ettiğin için.
Hoş geldin Betül.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim. Arkadaşın ismi nedir?
Beyza.
Beyza benim adım.
Beyza. Sen de hoş geldin Beyza.
Hoş buldum. Neden hiç 500 kez